Efendim 15 Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümündeyiz. Aynı zamanda Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutluyoruz. Yine Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Neler söylersiniz?
Evet, bugün gerçekten de Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde coşkuyla kutladığımız, tabii ki gençlerimizin yalnızca tabii ki o hain darbe girişiminin yapıldığı gecenin dışında bizler hem spor etkinlikleriyle hem de diğer faaliyetlerimizle Genç Spor İl Müdürlüğü olarak bu anma etkinliklerinde yoğun bir program içerisindeydik. Bugün de hafta içerisinde yaptığımız etkinliklerin dışında çok yoğun bir program içerisinde yer aldık. Tabii buradaki nihai amacımız gençlerimizle birlikte bu hain darbe girişiminin gerçekleştiği günün hem farkındalığına ulaşmak hem de bir daha bugünleri yaşamamak adına bu bilinçte yaptığımız faaliyetlerle de bunların oluşumunu sağlıyoruz. İnşallah tabii ki bir daha bugünleri görmemek adına hem aynı duyarlılıkla gençlerimizi, halkımızı bu yaşadığımız tabii ki zafer gecesinde de karşımızda duracak hain darbecilere karşı da yapacağımız gençliğimizle nasıl bir duruş sergileyeceğimizin de yansıması olarak görüyoruz. Tabii bizler burada en büyük çalışmamız gençliğimizi etkinliklerle, coşkuyla ve bu gecenin anlam ve önemini de belirtecek şekilde yaptığımız faaliyetlerle anıyoruz. İnşallah bundan sonraki tabii ki günlerde de asla unutturmayacağız. Şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Gazilerimizi de şükranlarımızı iletiyoruz.